Merhabalar değerli arkadaşlar. BHD Borsa Analiz YouTube kanalına hoş geldiniz. Hemen SPK'mızın uyarısını, yasal uyarısını vereceğiz arkadaşlar. Takipçilerimizden gelen istek üzerine arkadaşlar Kontrolmatik, DİTAŞ, CANTE, KOZAL, ODAŞ, Sanika hisselerinin incelemelerine devam edeceğiz. Evet, burada yer alan bilgilerin hiçbiri arkadaşlar yorum ve tavsiyeler yatırım danışmanlığı kapsamında değil. Herhangi bir şekilde arkadaşlar zarar görülmesi durumunda kanalımız sorumlu tutulmayacağını özellikle belirterek hisse analizlerimize başlamak istiyorum arkadaşlar. Şimdi Kontrolmatik'te genel bir durum var arkadaşlar. Özellikle bizim için önemli olan bir bant vardı. 167'ler. Şu bölgede yaptığı bir direnç destekten dolayı 165-167 bandıydı arkadaşlar. Hatırlarsanız. Burayı açtı. Hacimli de kırdı arkadaşlar iki günden beri Kontrolmatik. Bundan sonraki yönü ne olur? Dirençlerimiz nereler? Desteklerimiz nereler? Buralardan bahsedelim ama öncesinde YouTube kanalımıza abone olmanız arkadaşlar, özellikle söylüyorum. Yorumlarınız, olumlu olumsuz hisselerimizle alakalı, yaptığımız yorumlarla alakalı yorumlarınız bizler için kıymetli. Evet arkadaşlar, şimdi destek ve dirençlerimizi vereceğiz. Şöyle bir yükselen kanalımız var. Bu kanala girmek isteyecektir zaten hisse. Onu açıkça söyleyeyim. Bir de arkadaşlar düşen vardı. Düşen de ikili tepe yaptı. Ve ikili tepenin buradan kırılım yükseliş. Bu ne demektir arkadaşlar? Yaklaşık olarak ikili tepede kırılım ve yükseliş yaptığında şu bölgedeki kadar arkadaşlar yaklaşık olarak hissenin yükselişi öngörülmektedir. Şimdi evet arkadaşlar bakalım hemen. İkili tepe dikkat ediyorsanız bundan sonraki aşamada hissemizle alakalı şunu belirtmek istiyorum. Düşen kırıldıktan sonra hedef yaklaşık olarak hedefine gitmek isteyecektir. O da 190 bandı gibi görülüyor. Evet, desteğimizi verelim biz arkadaşlar yine. Desteğimiz neresi? Bizim en sağlam desteğimiz 145-150 bandı arkadaşlar. Direncimiz neresi? İşte bu bölge üst arkadaşlar 170 üstünde kapanış yaptığı sürece arkadaşlar hissemiz şu bölgeye gelmek isteyecektir. Daha öncesinde de arkadaşlar şurada da bir direncimiz var yalnız onu da söylemek istiyorum. 185-190 bandında da bir direncimiz var. Arkadaşlar Kontrolmatik ciddi anlamda yatırımlarıyla Patronuyla patronunun arkadaşlar özellikle küçük yatırımcı alanında verdiği destekle geri alımlarda ilk geri alımı başlatan şirketlerden biriydi. 130'larda ki maliyetli olmasına rağmen arkadaşlar 160'lardan 166'lardan daha sonra maliyet düşürdüler. O ayrı bir şey. Ama dediğim gibi arkadaşlar bu hisse patronu da sağlam, yatırımcıları sağlam. Bu şekilde bir yol izliyor. Bundan sonraki aşamada tekrar söylüyorum arkadaşlar. Bu arada pozitif görüntü var hissede, onu da söyleyeyim. Bundan sonraki aşamada da bir şu kanala girmek için bir yol izleyecektir. Bu kanal arkadaşlar yükselen trendi tekrardan dönüş yapmak isteyecektir hissemiz. Şu aşamada arkadaşlar şu bölgeyi üstünde kapanış yapmak zorunda. Bakın tekrar söylüyorum, şu bölgenin hissemiz üstünde kapanış yapmak zorunda, orada kalmak zorunda. Orada kaldığı sürece de zirve yenileme hedefi de olacaktır arkadaşlar. Peki zirve yenileme hedefi dedik. Zirve yenileme neresiydi arkadaşlar? Hatırlayalım hemen. Şu şekilde ben göstereyim. Şu bölgeye gitmek isteyecektir arkadaşlar. İşte kanal bölgesine 230'lara kadar yükselmek isteyecektir hisse. Evet değerli arkadaşlar, kontrolmatikten sonra bir başka hissemize geçiyoruz. Evet değerli arkadaşlar, yine takipçilerimizden gelen hisse üzerine DITAS hisse senedine yorumlamaya başlayacağız. Evet arkadaşlar, bir şu vaziyette bir filamaya yakın bir düşen üçgen filama arasında arkadaşlar bir formasyon oluşturuyor. Bundan sonra hissemizin ne yapması lazım? Özellikle düşeni kırmadığı kesin arkadaşlar. Kırması lazım. Dikkat ederseniz şu bölgeden geliyor hisse. Bu bölgeden arkadaşlar düşeni kırması lazım. Evet, tam da zaten o kanala değdiğinde kalıyor. Fitil atıp geri aşağı düşüyor. Böyle bir durum. Hemen destek ve dirençlerimizi vererek devam etmek istiyorum arkadaşlar. Şimdi bundan sonra hissemiz ne yapabilir? O konuda da kısaca bilgi vereceğim. Şu tabana kadar gelebilir arkadaşlar hisse. Görüntü de o yönde. Zaten oradan destek alıyor. 3-4 defa destek almış. 26 bizim için önemli bir rakam arkadaşlar. Seviye olarak önemli. 28.60'da arkadaşlar, 28.66'da yine önem arz ediyor. Geçiyorum arkadaşlar. Şurada bir direncimiz daha olacak. 30.18. Şimdi buradan şayet arkadaşlar filama tarzında olursa yaklaşık olarak yükselmesini beklediğimiz yer bu bölgelere kadar gelmesini bekleriz hissenin. Flama formasyonunda düşeni kırdığı andan itibaren arkadaşlar. Bu bölgeye kadar gelmesini bekleriz. Yani hedefi hissemizin 41.80 seviyesinde ama oraya gelmesi için öncelikli olarak arkadaşlar şu şekilde 41.80, biz 41.50 civarında diyelim. O zamana gelinceye kadar değerli arkadaşlar şu bölgeyi kırması, hatta hacimli kırması ve burada kapanış yapması, tekrardan aşağı düşmesi, yani 28.66'nın altında olmaması lazım arkadaşlar. Evet, şunu da hatta şu seviye yapalım. Şöyle biraz daha aldık. Evet, 31.14 direnç dedik. Desteğimiz başka var mı? Var arkadaşlar. Bir destek daha verelim bu hissemizle alakalı. Şu bölgede var arkadaşlar. Yine 24.40 diyebileceğimiz bölgede bir desteğimiz daha var. DITAS da Doğan Yedek Parça İmalat Sanayi Teknik Anonim Şirketi'nde arkadaşlar. Evet, şimdi bir başka hissemiz Cante'ye geçeceğiz arkadaşlar. Cante özellikle sıkıntı oluşmasının sebebi Cante'de hatırlarsanız özellikle arkadaşlar şu boyut vardı. Ciddi bir gelir beklerken çok kötü bir bilanço açıklamıştı ama şu aşamada biraz daha toparlayacak gibi duruyor. Arkadaşlar şunlar tepki yükselişi, bakın. Özellikle söylüyorum. Tepki yükselişi. Yani düşen, kırılmış, böyle dönmüş, tekrardan kâra gidiyor. Bu değil. Onu bilin. Tepki yükselişi. Bundan sonraki aşamada ne yapacağımız, ne olacağı karar verecek hisse. Düşen kanalımız bu. Gelirse nereye kadar gelebilir? Düşen kanalımız bu arkadaşlar. Düşen kanaldan çok bağımsız hareket ediyor bakın. Özellikle söylüyorum. Yani çok daha aşağı, çok daha pik dediğimiz yükseliş, pik dediğimiz düşüş yapıyor. Peki buradan kırıldığı zaman, burası önemli bir seviye dedik. Kırıldığı zaman nerelere kadar gelmesi beklenir hissenin arkadaşlar? Şu bölgeye hemen söylemek istiyorum. Şu bölgeye kadar gelmesini beklerim arkadaşlar. Bu bölgeye kadar gelmesini beklerim. O da nedir? Hemen söyleyelim arkadaşlar. Yaklaşık olarak 50 bandı arkadaşlar. 50-20 diyebileceğimiz yer. Buraya kadar gelmesini bekleriz hissenin. Evet, burada bir desteği olduğunu bilelim. Peki burayı da kaybederse şayet, zaten onu söylemek istemiyorum ama geleceği yer bu bölge arkadaşlar. Yani 30'lara kadar gelir. Onu söylemek istiyorum size.
32 diyebileceğimiz yere kadar hissemiz gelecektir. Peki dirençlerimiz neler? Arkadaşlar bakın şurada hemen direnç yapmış, ya fitil atmış o bölgeye direnç yapmış günlükte. Bu direnci kırması da şu aşamada zor gibi görünüyor. Ben 4 saatlik grafiğe de bakmak istiyorum bir. Arkadaşlar 4 saatlikte durum ne hissemizde? Evet. 4 saatlikte de yine aynı şekilde hissemizle alakalı durum arkadaşlar. Bir direnç daha var mı? Bakalım. Önümüzdeki süreç için en azından takip amaçlı bir direnç daha. Evet, şu bölgede de bir direncimiz var 96'da. Arkadaşlar hissemize, göstergelerimize baktığımızda hemen bakalım durumu neymiş, ne değilmiş. Bakalım bakayım arkadaşlar. Evet, negatif yönlü olarak 4 saatlikte gösteriyor. Günlükte negatif mi? Yine bakalım. Evet arkadaşlar, günlükte de yine negatif özelliğini koruyor hissemiz. Ayrıca son olarak arkadaşlar şuradan ben hacmine de bakmak istiyorum hissemizin. Evet, 60'larda aslında bir direnmeye çalışıyor ama yani aşağı doğru kırmaması gerekiyor. Ben onu söyleyeyim arkadaşlar. Teknik göstergeler baktığımızda evet, osilatörlerden iki tanesi MAK ve arkadaşlar momentum al sinyalini vermiş. Diğer baktığımızda hareketli ortalamalar zaten kötü arkadaşlar, hareketli ortalamaları bu şekilde diyorum. Evet değerli arkadaşlar, bir başka hisse senedimiz olan Kozal'a geçiyoruz. Evet, Kozal'a baktığımızda Kozal'da da benzer bir süreç var arkadaşlar. Kozal'da da benzer bir süreç var. Hemen bakalım şöyle bir biz geldiğimiz seviyeyi vesaire bir bakalım şu bölge en dip diyebileceğimiz, yani bu kanala değip yükselmesini beklerim. Tekrardan onay alması için söylüyorum arkadaşlar. Şöyle baktığımızda şu vaziyette de bir düşen kanal, şöyle düşen kanalın üstüne atmış kendini. Evet, onaya gelmek isteyecektir arkadaşlar hisse. Onu söyleyeyim. Şöyle de alabiliriz aslında. Bu filamada hareket ediyor arkadaşlar. Bu şekilde hareket ediyor hissemiz şu aşamada. Bu bölgede şey yapıp şuradan atmak isteyecektir kendini. Evet, oldukça yatırımcısını sıkıntıya da soktu arkadaşlar. Biz destek ve dirençlerimizi verelim. Evet, en sağlam desteğimiz burası arkadaşlar. 19.50 diyebileceğimiz, hatta 19.40 diyebileceğimiz yer. Direncimiz de bu bölge. Onu da söylemek istiyorum. 21.64 bölgesi. Yine şurada bir dirençle karşılaşacak hissemiz arkadaşlar.
23-24 bölgesi. Bu arada burayı kırdığı anda nereye kadar gelebilir hissemiz? Çünkü kırma ihtimali var mı? Var arkadaşlar, var. O zaman şu bölgeye kadar hissemizin şu banda, hatta bant yapayım arkadaşlar. Şu banda kadar hissemizin gelmesini bekleriz arkadaşlar. Buranın derecesi de kaç? Bir bakalım hemen. Evet, 17.04, 17.10, 17 ile 17.10 bandına gelmesini bekleriz. Bura kırıldığında, kırılmadığında da şu şekilde bir hareket yapmasını bekleriz arkadaşlar. Şu vaziyette şöyle, şöyle ve şuradan bir çıkış yapmasını bekleriz. Evet değerli arkadaşlar, geçiyoruz hemen ODAŞ hisse senedimize. Evet değerli arkadaşlar, ODAŞ hisse senediyle devam ediyoruz. ODAŞ hisse senedi de arkadaşlar Cante'de olduğu gibi biraz sıkıntılı bir süreç görünüyor yine. Hemen ODAŞ'a da bakalım, yorumlarımızı yapalım. Sonra arkadaşlar bir başka videomuza geçelim. Evet, ODAŞ'a baktığımızda <clears throat> arkadaşlar özellikle hafta başında 7.95'i çok ciddi bir şu bölgeyi destek edindiğini düşünmüştük. Destek edinecekti ama arkadaşlar destekte duramadı. 7.10'lar iyi bir destek olmuş oldu. Şimdi 7.10'lardan tekrardan destek almaya çalışıyor hisse. Aşağı gelebilir mi biraz daha? Evet, gelebilir arkadaşlar. Onu söyleyeyim size. Nereye kadar gelebilir? Şu bölgeye kadar o kırıldığında zaten gelmesi beklenir. Baskı artacaktır. 7.95'in üstüne atmadığı sürece hisse arkadaşlar, hissede aşağı yönlü baskı devam edecektir. Peki aşağı yönlü baskıdan sonra, yani şu bölge arkadaşlar 6.590 diyebileceğimiz bölge, oraya kadar geleceğini düşünüyorum hissenin baskıdan dolayı. Şurada da yine arkadaşlar 4.80 bölgesinde, 1.484 bölgesinde yine bir desteğimiz olacak. Ama dediğim gibi yön yukarı olabilmesi için üzerindeki baskının azalması lazım arkadaşlar hissemizdeki. Şimdi negatif yön devam ediyor arkadaşlar hissemizde. Negatif görüntü devam ediyor hala indikatörlere baktığımızda arkadaşlar hissemiz tekrardan zirve yenilemesine uzak. Onu açıkça belirtmek istiyorum. Sadece şunu özellikle belirtmek istiyorum arkadaşlar. 7.95'in üstünde olduğu müddetçe şu bölgede hemen diyebileceğimiz bir ciddi bir kar realizasyon yapabileceği bir yer var. Bir de şu bölge hedef edecektir arkadaşlar. Onu söyleyeyim size hemen. Şu bölgeyi hedef yapacaktır hisse. Yani 7.95'in üstünde kaldığı müddetçe arkadaşlar şu bölge 9.60'lar bölgesi arkadaşlar hissemiz için hedef olacaktır. Üstünde kalmayı devam ettirdiği sürece de 11.76'dan hedef olarak gitmesini bekliyoruz arkadaşlar. Evet değerli arkadaşlar, hepinize hayırlı günler diliyorum. Bol kazançlar diliyorum. Kanalımıza abone olmayı, beğenmeyi ve hisselerimizle alakalı yorumlarla anlam katmanızı bekliyoruz arkadaşlar. Hepinize bol kazançlar, kalın sağlıcakla.